Göbekli Tepe'yi biliyoruz ama aynı dönemde yakınında sessizce yükselen bir başka tepe var. Karahantepe, Taş Tepeler bütününün bir parçası. Milattan önce dokuz bin beş yüz ile sekiz bin sekiz yüz yılları arası, yani günümüzden yaklaşık on on iki bin yıl önce.
Özellikle e, Göbeklitepe üzerinden e, tartışılan buralar bir toplanma yeri miydi, bir e, tapınma merkezi miydi sorusuna da cevap niteliğinde. E, Karahantepe bize bu konuda çok önemli sonuçlar verdi. E, konutlarla kamusal yapıların birlikte olması, e, başka bir ifadeyle merkezde kamusal yapılar ve onları çevreleyen kulübelerin olması buraların yerleşim yerleri olduğunu gösteriyor.
Kayaya oyulmuş odalar, duvarın içinden çıkan insan başı, yerden yükselen T biçimli taşlar, taşa işlenmiş yüzler. Ayrıca bu yapılar terk edilmeden önce özenle taş ve toprakla doldurulmuş. Üstleri büyük levha taşlarla kapatılmış. Bu Neolitik dönemin bilinçli bir sonlandırma ritüelinin parçası. Mekanlara gösterdikleri saygı sanki bize şunu söylüyor. Neolitik insanı için mekanlar nefes alıyordu. Yaşamın, ölümün yani hayat döngüsünün bir parçasıydı. Karahantepe ve Taştepeler kazıları devam ediyor.